Konu neydi acaba?
Suriyelilerle ilgili hocam.
Tamam.
Biliyorsunuz Türkiye'de Suriyeli konusu bayağı bir ciddi sıkıntı haline gelmeye başladı.
Evet.
Çünkü 4 milyon Suriyeli var. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bir vatandaşın tepkileri var Suriyelilerle alakalı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konulara bir açıklama yaptı. Dedi ki şu ana kadar 110 bin kişiye biz dedi, 110 bin Suriyeli'ye vatandaşlık verdik. Ve dedi Suriyelilerin tamamına vatandaşlık verme niyetimiz var. Siz bunu nasıl değerlendirirsiniz bunu?
Yani şimdi verme niyeti zaten geçmişten bugüne bakarsanız zaten Anadolu toprakları bu şekilde hep göç alarak vatandaş olmuş. İsteğe bağlı olduğu için, yani geri dönüşler isteğe bağlı olduğu için gitmezlerse yapacakları başka bir şey yok yani. Vatandaşlık verilecektir. Ekonomi düzeldikten, eğer ekonomilere katkıları varsa, benim eğer ekonomiye katkısı varsa, benim birliğime, bütünlüğüme bir zararı yoksa, dediğim gibi yani insan sonuçta biz
Sizin kişisel görüşünüz de böyle mi vatandaşlık? Şimdi mevcut şartlarda Türkiye'de işsizlik %14 falan. Bu resmi rakam bu şekilde.
ya dünyayı baz alalım. Sadece Türkiye'yi baz almayalım. Geçen de Almanya'da açıklama yaptılar. Dünyada bir sıkıntı var. Küresel bir savaş var. Yeni bir dünya düzeni var.
Yok hocam, Almanya'da öyle bir durum yok, onu söyleyeyim.
Almanya'da da öyle kardeşim.
İspanya'da çok yüksek bir işsizlik var.
Bak, asgari ücretler açıklandı, şeyler açıklandı, her şey açıklandı. Yani dünya genelinde bir sıkıntı var. Herkes bir mücadele içinde. Biliyorsun Çin'le Amerika'nın bir ticaret savaşı var.
Hocam dünya genelinde yok öyle bir sıkıntı. Almanya ihracat fazlası veren bir ülke.
Sen nereyi ölçü alıyorsun bilmiyorum.
Almanya işi sizin söylediğiniz için.
Tamam, ben de diyorum ki işsizlik sıkıntısı değil. Ben diyorum ki iş sıkıntısı var.
İş.
Tabii mesela bakıyorsun ırkçılık çoğalmış, adamlar artık göndermeye çalışıyorlar. Fransa'daki eylemlere bakıyorsun. Dün geçen işte Fransa'daki eylemler iyice bir mesela hükümet geri adım atmıyor, diyor ki emeklilikle ilgili bir sıkıntı da var. Her şey problem haline geldi.
Şimdi biz bu Suriyeli.
Sömürüler kapandıkça artık dediğim gibi yani sömürüler bittikçe Türkiye her alana tekrar girdiği Osmanlı'da olduğu gibi Türkiye her alanda kendini gücüyle, askerisiyle, milletiyle zaten tarihten bir şeyi vardır.
Aha.
Biliyorsunuz yani Suriye'de o kadar çok, Türkiye'de o kadar çok operasyon yedi askerimiz. Evet. O kadar çok sıkıntı yaşadık. Buna rağmen 1,5 ay sonra, 2 ay sonra herkesin gözünün böyle açık bir şekilde bakacağı bir operasyon yaptık. Orada aşiretlerin desteği olmasa, geçmişte bir izimiz, geçmişte bir güven olmasaydı bize, biz bunların hiçbirini yapamazdık. Yani Suriyelilerin burada olması bizim için hiçbir sıkıntısı yok.
Çalışıyor musunuz onu sorayım.
İçimizde ben yok çalışmıyorum. Geçen gün evet yok çıkardılar bizi ekonomik krizden dolayı bir bahane vurdular ama dediğim gibi işler çok iyiydi.
İşsiz misiniz? Tercih mi etmiyorsunuz?
Bakın o kadar yani sadece devlet veya şeyler
Ben size şunu söyleyeceğim. Şimdi 4 milyon Suriyeli eğer bizim vatandaş olarak eklenirse işsizlik çok daha ciddi, çok daha fark etmez.
bu aşama aşama olacaktır, öyle bir anda olmayacaktır.
Çok daha ciddi boyutlara çıkmaz mı? Böyle bir endişeniz var mı? Yok yok, normal bir şey.
Yani bu boyutta devleti yöneten insanlar, dediğim gibi 14 milyon işsiz var. Bir anda böyle bir karar alacaklarını zannetmiyorum.
14 milyon değil galiba. %14 işsizlik var.
Estağfurullah pardon. Dediğim gibi bizde 14'lük bir işsizlik var.
Ama bir anda böyle hani hepsini bir anda alalım diye bu aşama aşamadır. Devlet yönetiyor sonuçta, bu apartman değil.
Bir şey değişmez aşama aşama olması.
Ay, tabii canım, şimdi ekonomi güçlenecek. Şimdi bir çalışmalarımız var. Biz Akdeniz'de bir şey veriyoruz. Gaz mücadelesi veriyoruz istikbalimiz için. Doğu, Güneydoğu'da petrol gaz ara şeyleri başladı.
Evet.
Hani ekonomi düzeliyor. Her alanda varız. Şimdi bugün şu an değil ama neden ekonomi neden iyi değil?
Şu an ekonomi iyi mi?
Bütün devlet bütün yatırımlarını durdurdu. Savunma sanayisine verdi. Çünkü sınırımızda bir dünya savaşı var yani. Biz o bütün savunma sanayisini, paramızı oraya yatırıyoruz. Bunun herkes farkında çünkü insanlar cahil değil. Eskisi gibi değil. Tek manşet, affedersin. Tek manşetle ülkenin yönetildiği dönemler geçti. Artık bütün dünya cebimizde. Her şeyi bir haber çıkıyorsa 15-16 haber ajansından veya 20 ajanstan araştırma şans.
Güçlü bir devlet miyiz artık?
Yani biz 1000 yıldır güçlü bir devletiz. Sadece bir Fragman dönemi oldu. Yani böyle bir
Hayır, şu yüzden sordum güçlü müyüz diye.
dünyanın
Eskiden geçmiş liderlere atıf yaparlar ya. Hani daha önce itip kakılan bir Türkiye vardı, artık yok işte Erdoğan reklamı için.
vardı tabii canım. Şimdi biz mesela şimdi bugün geçen dün Ahıskalıların buraya nasıl göç ettikleri, nasıl hani o soykırımı biz gördük. Eğer devlet eskiden güçlü olmuş olsaydı, gücümüz yerinde olsaydı biz bu haksızlıklara, bu zulme yani izin vermezdik. Ne yaptık? Sadece bağrımızı açtık, kardeşlerimizi yuvalarına dönmesine sağladık. Ama eski güçlü bir devletimiz oldu. Biz Sırbistan'ın tepesine çökerdik. Burada kimin parmağı varsa hepsinden bunun uluslararası hukuka taşırdık. Yani gücünüz varsa hukukta da haklısınız. Ya Amerika nasıl gücüyle her tarafta haklı olduğunu gösteriyor. Haklı olmasa bile. Gücünüz varsa haklısınız. Gücünüz yoksa haksızsınız.
Anlamadım. Şimdi Suriyeli konusuna tekrar geri dönmek istiyorum.
Dönelim.
İşsiz olduğunuzu söylediniz.
Evet.
Bununla ilgili bir kaygı duymuyor musunuz?
Hiçbir şekilde duymuyorum. Rızkın sahibi Allah'tır, devlet değil. İş beğenmemezlik olabilir. Ben iflas dolandırıldım daha doğrusu.
Peki siz iş beğenmiyor musunuz? Niye bir yerde çalışmıyorsunuz?
Ya şimdi ben dediğim gibi bu nefsiyle bir alakalı. Bu biraz derin bir konu. Tabii ki iş var. Evet evet ama bazı şeyler vardır. Beden gücüyle insanlar çalışır. Bazıları akıl gücüyle çalışır. Bazıları ne bileyim tecrübeyle çalışır. Ya şu an mesela çalıştığımız alanlarda geçici işler oluyor. Evet, bir kalıcı bir iş yok. Daha önce işletmeciydim. Ondan öncesinde bir kurumda yöneticiydim. İstifa edip iş açtım. Sonra dolandırıldım. Ha şimdi mesela bazı şeyler ağır geliyor ama çalışmak zorunda olduğumuz zamanlarda çalışabiliyorsun. Yarın gidersin, ekmeğini kazanabileceğin imkan var. Bu şey var. Ama dediğim gibi herkes her işi beğenmiyor. Ben şahsım adına söylemiyorum. Zaman zaman yaşadığım şeylerden bahsediyorum.
Ama sanki siz de öyleymişsiniz gibi geldi bana.
Hayır, zaman zamandan bahsediyorum. Şimdi ben dediğim gibi yaşamadan bir şey diyemezsin. Benim yerimde olman için, empati kurman için yaşaman gerekiyor. Böyle ama dediğim gibi iş bakıyorsun her gün iş ilanları insanların telefonlarına geliyorlar. Ama iş beğenmemezlik var ve süreklilik istiyorlar. Mesela nedir? Asgari ücret şartları olsun, fabrikanın şartları olsun.
İşverenin sıkıntıları yüzünden iş beğenmemezlik var. Adam alıyor 2020 liraya çalıştırıyor, bilmem 9 saat 10 saat çalıştırıyor, mesai vermiyor. Hakkını aramaya çalışıyorsun sen, mesela bu sıkıntı dönemde bir yıldan 2 yıldan önce sonuçlanmıyor. İnsanlar mecburiyetten çalışıyor veya çalışmayı bırakmak zorunda kalıyor. Ama işverenle alakalı. Ben devletim vatandaşına zulmetmez. Bundan önceki hükümetler için de söylüyorum. Yani bu devletle alakası yok. Bu devlet vatandaşına zulmetmez, haksızlık etmez. Kadim bir devlettir. İnşallah her şey çok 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 güzel olacak. Yani bu öyle yok yok Ekrem İmamoğlu bir şak bezmi, yani bir seçmenleri açısından onlara saygı duyduğum için çok fazla ağır konuşmak istemiyorum ama Türkiye'nin başına gelen en büyük tehlikedir.
Ekrem İmamoğlu'nun sloganını attınız ama
Ama biz bunu da bertaraf edeceğiz inşallah. Şimdi gelmiş Kanal İstanbul bölgesini tartışıyor. Hiçbir bilgisi yok. 3 tane profesör almış arkasına. Tıpkı ilaç firmaları gibi açıklama yaptırıyor.
sizin bir bilginiz var mı?
Kanal İstanbul'la ilgili. Ben reisime güveniyorum, liderime güveniyorum. Vatandaşı için.
Ama sizin kişisel olarak bir bilginiz yok, doğru mu?
Ama ben diyorum ki ben liderime güveniyorum. Ona bakarsan bir hukuk.
Ekrem İmamoğlu benim bilgim olduğunu düşünüyor kendisine.
Ekrem İmamoğlu diyor 3 tane profesörden aldığı bilgi kafasına göre konuşuyor. Diyor ki ben 3 tane profesörle oturmuşum, bunların bilgisini almışım. Ekrem İmamoğlu dediğin kim ya? Yani kim ne var? Gelmiş bir Başakşehir'de belediye başkanlığı yapmış. İcraatı yok. Anadan babadan inşaatçı.
Beylik.
Beylikdüzü pardon. Başakşehir'e şeylik aklımda oradan kalmış. Beylikdüzü'nde şeylik yapmış.
Ya tamam da yani bu ne anlama geliyor?
Beylikdüzü'nde gördük.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da Kasımpaşa'da doğmuş, Refah Partisi'nde il başkanlığı yapmış bir isimdi.
Bir İstanbul'u, hele bir İstanbul'u yönetsin görelim. Yapamaz. Yok abi şimdi çap meselesi.
Anlatayım. Beyoğlu'nda belediye başkanlığı yaptı. Ondan sonra İstanbul Belediye Başkanı oldu. Geldi Cumhurbaşkanı oldu en sonunda. Yani dolayısıyla ne anlam ifade ediyor?
Ya şimdi diyorum ki Recep Tayyip Erdoğan'ın yani Gençlik Kolları Başkanı iken ta o zamandan beri nasıl bir duruşu olduğunu biliyoruz.
Ama sizin söyleminiz şuna geliyor. Erdoğan hayatını vefat etti. Ömrü sonlandı. Yaşı gereği vesaire falan. Ve bittik anlamına geliyor.
Vallahi bizim yok vatan yok bu yok.
Anlatabiliyor muyum? Kimse Cumhurbaşkanı olabilecek vasfı yokmuş gibi.
Ona bakarsan dediğim gibi yani biz geçmişini unutan insanlar değiliz. Mesela ben bir Kemalist zihniyet gibi de düşünmüyorum. Geçmişimizi de inkar etmiyoruz. Tabii ki vardır bu ülkenin, bu vatanın her bir evladı, her bir ferdi hem askerdir hem bu ülkesi için canını verecek. Mesela her kesimden insanların vatan sevgisi var. Çıkacaktır illaki. Ama bu İmamoğlu değil yani. İmamoğlu'nun çapı da etmez. Adam sadece şaklabanlı şeydir mesela çıkmış ağzı güzel laf yapar. Ama elinde hiçbir icraatı yok. Yapacağı hiçbir şey yok. Seçim sürecinde de vaatlerini izledik. Konuşma şeyini de izledik. Mesela üslubuna baktık, tarzına baktık. Diyorum Kılıçdaroğlu'na alışmıştık. Güzeldi yani. Reisin dediği gibi bizim işimize yarıyordu ama şimdi bu adam tehlikeli. Ne? Şimdi ateistin mantığını Kalmaz.
Niye? Çünkü Erdoğan'ın karşısına dikiliyordu yani.
Dikilemez. Neye onu ne çok?
Öyle mi?
Diken medya ve böyle medyada nedir? Sen de biliyorsun uluslararası güç.
Ama şöyle şunu söyleyeyim.
Ha şimdi,
İstanbul demek biliyorsunuz hani Cumhurbaşkanı'nın bıraktığı bir emanet gözüyle bakılıyordu.
evet.
Ve Erdoğan'ı burada mağlup etti bir nevi.
Neyi mağlubiyette? PKK ile işbirliği yaptı, seçime geldi. %5 oy, 6 oyla geldi. Zaten dediğim gibi bir tepki vardı.
PKK derken?
Tabii HDP.
HDP, ya şimdi burada HDP'li bir seçmen geldiğinde sonra PKK'lı olarak mı görüyor?
PKK aynen öyle. Eğer tabii ki.
Gerçekten mi?
Şimdi şöyle tam demiyorum. Bak şimdi ben Ağrılıyım, Doğuluyum.
Şimdi Kürt kökenliyim ama ana tarafı
Kürt kökenli misiniz? Siz sırf HDP'li olmadığınız için PKK'lı olmuyor musunuz?
13 yok yok.
Bu anlamda.
Şimdi 13 milyon Kürt var Türkiye'de. 13 milyon yakın Türk Kürt var. HDP'nin aldığı oy bellidir. Diğerleri bu bayrağına bağlı, milletine bağlı insanlar. HDP'nin de dediğim gibi daha önceden geçmiş hükümetlerin yaptığı zulümleri şu an mesela kullanan bir HDP var. Geçmişteki acıları kullanan bir HDP var. Orada bir marjinal grup var. O marjinal grubu yönlendirmesiyle zaten dediğim gibi hükümetin biliyorsunuz MHP nasıl destek verdiyse ittifakta bir seçim kazanıldı. Mesela şeyde seçim düzeni, başkanlık sistemine geçtikten sonra nasıl bir ittifak kurulduysa bunların ufak bir desteğiyle İmamoğlu seçildi. Oyu belli, şeyi belli kardeş. Yani İstanbul diyorsun, evet. Bundan öncesinde %11 oy almıştı şeyde HDP. %5'i 6'sı destek verdi. Ekrem İmamoğlu PKK'nın oylarıyla gelmiştir. KCK, bak doğudakilerden bahsetmiyorum. Dediğim gibi devlet gelirdi mesela, devlet dediğim şeyler askeriye gelirdi, içindeki çeteler gelirdi köye girerdi. Derdi ki siz PKK gelir derdi ki çoluğunuzu çocuğunuzu veya paranızı verin. Biz sizin için dağdayız. Onlar çıkar giderdi, anlaşmalıydı. Çeteler vardı askeri içerisinde.
Abi biraz toparlayalım.
Toparlayın ama sen şimdi hakikati soruyorsun. Ben de onu diyorum sana. <laughs> Kürt'le tabii ki alakalı. Müslüman Kürt'le PKK'nın ne alakası var? HDP'nin ne alakası var? Kız HDP bir Kürt kızını gönderdiği zaman çöpe, müsaade et.
Sizin için.
Kızını çöpe gönderdiği zaman 3 tane erkek gözüyle o kızı gözetler. Gönderir mi daha tek başına kızını çocuğunu? Kürt kıskanç bir adamdır, namuslu bir adamdır. Allah'ına da dinine de bağlıdır. Kürt'le HDP yan yana getirme.
Tamam, size göre HDP eşittir PKK mıdır?
HDP değil, marjinal Kürtlerle, marjinal Kürt olduğunu söyleyen, dediğim gibi o da marjinal Kürtlerden bahsettim ben.
Ama az önce HDP'lilere PKK'lı...
Ben sana 13 milyon Kürt'ten bahsettim. Ben Ağrı'nın en büyük aşiretlerinden birinin çocuğuyum. 14 tane köyüm var.
Beyefendi az önce İstanbul'da HDP'liler İmamoğlu'nu desteklediği için PKK İmamoğlu'nu destekledi demediniz.
KCK'lılar diyelim kardeşim. Tabii marjinal Kürt, bak marjinal Kürtlerden bahsettim. Sen bana Kürtlerin tamamını söylüyorsun. Ben Kürtlerin tamamı değil diyorum.
Siz söylediniz.
İçinde marjinal olanlar var. Bunlar dediğim gibi geçmiş acılardan beslenilmiş, geçmiş zulümleri HDP bunu kullanıyor. Ay şimdi artık o da kalktı. Devlet Doğu'ya da Güneydoğu'ya da girdi. Yatırımlarını da gönderdi. Bundan birkaç sene öncesinde Binali Yıldırım Başbakanlık döneminde 135 milyarlık Doğu'ya Güneydoğu'ya para aktarıldı. Şimdi Ağrı'ya git Paris oluyor yavaş yavaş. Devlet artık yüzünü dönmüş Doğu'ya, Güneydoğu'ya, milletiyle barışmış. Artık her şey düzeliyor. Yani böyle karıştırmak, ne kadar karıştırsa karışsın bir şey artık elde edemez. Bu devlet kimliğine büründü. Milletin halkına sahip çıkmaya başladı. Hiç kimse şey yapamaz yani. Bundan sonra bozamaz.
Anladım, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Siz de çok çaba göstermeyin böyle şey.
Çok sağ ol.
İmamoğlu falan bunların peşine takılmayın. Bunlar yok yok boş.
Niye ya? Sen nasıl Erdoğan'ın peşine takıldıysan biz de belki İmamoğlu'nun peşine takıldık.
Ama diyorum boş. Ben yok uyarı yapıyorum. Tabii sen istediğini yapabilirsin.
Niye belli olmaz ya, bir 10 yıl sonra Cumhurbaşkanlığı koltuğunda görebilirsin yani.
Ha Erdoğan'dan sonra endişemiz var, evet. Ben de diyorum şu an bir lider mesela bakıyorum inşallah birini işaretler de şu an gördüğüm yok.
Ne gibi?
Erdoğan'dan sonra bizim de endişemiz. Allah uzun ömür versin. Hatta ömrümüzden Allah'ın zoruna gitmeyecekse versin.
Çünkü bu millet için çok değerli, bu ümmet için çok değerli. Biz bunu biliyoruz.
Baştan alsana, Erdoğan'la ilgili söylediklerini baştan alsana.
Diyorum Allah'ın zoruna gitmeyecekse şayet. Çünkü benim bir anam var, 8 tane oğlu var, ona bakar. Ama bu ümmet sahipsiz kalmasın. Geçmişten bugüne yaşadığımız bütün acılar, benim kardeşlerim böyle başörtüsüyle kaldırımlarda süründüğü günleri biliyoruz.
Şey dedin ya.
Ömrümüzden alsın ona versin. Evet. Evet, Allah'ın zoruna gitmeyecekse şayet.
Ömrünüzden Erdoğan'a versin.
Tabii, tabii.
İstersiniz.
Çünkü ümmet için, yetim için, zalim, zulüm gören bütün mazlumlar için tek sestir. Dikkat et. Herkes işinde gücünde, selfisinde. Ama mazlumu düşünen, yetimi düşünen bir tek o var. Filistin'i düşünen bir o var. Irak'taki, Suriye'deki dul kadını düşünen bir tek o adam var. Bunu her platformda dile getiriyorsa, korkmadan, usanmadan bunu söyleyebiliyorsa biz de bu adama canımızı veririz. Bak geçen gün dedi ki tek liderim, tek önderim benim Hazreti Muhammed. Onda mesela bakıyoruz, geçmiş kitaplara bakıyoruz, 56'larda yasaklanan kitaplara bakıyoruz. Uydurma gericidir diyen bir zihniyetten yıllarca 90 yıl yönetildik. Yani biz artık bu zulme biz dur dedik. Sessizce, kırmadan, dökmeden demokrasiyle seçtik ve canımızı da veririz. Senin bugün Kılıçdaroğlu için canımı verin diyen bir adam var mı? Kemalistim diyen bir sürü insan var. Kaç tane Mustafa Kemal ismi var bak bakayım, araştır. Biz samimi insanlarız. Ama diyorum ki ayrımcı yapmadan, kimseyi ayırt etmeden, mesela yaşam tarzına dokunmadan sadece karakterli olsun, vatana, millete, birliğine bağlı olsun. Zarar vermesin kimseye. Gerisi bizi ilgilendirmiyor yani. Eyvallah.